Herkese tekrardan merhabalar. Ee, bir önceki videomda tablo yapısı ve düzenlemeden bahsetmiştim. Bu videomda da size dilimleyicilerden bahsedeceğim. Dilimleyici derken dilimleyip dilimleyip farklı farklı göstermekten değil. Ee, şu an gösterdiğimde aslında beni daha iyi anlayacaksınız. Ee, bir önceki videomda kullandığım tablo ile devam ediyorum. Ve buradan, yani yerini gösterelim tabii ki. Ee, tablonun üstüne gittiğimde açılan tablo sekmesinden dilimleyici ekle seçeneğini tıklıyorum ve burada istediğim kritere göre dilimleyici ekleyebilirim. Mesela maaş kriterini ekliyorum veya maaşına göre ya da şeye göre değil de şehir ve meslek e, dilimleyicisini ve yaş dilimleyicisini ekliyorum. Şu an geldiler gördüğünüz gibi dilimleyicilerimiz. Bu dilimleyicileri istediğiniz gibi formatlayabilirsiniz. Büyük veya küçük hale getirebilirsiniz. Ben hepsinin görünür şekilde olabileceği bir formata sokuyorum hepsini. Ve tabii yan taraftaki şeyi de unutmadan bunu yapıyorum. Ve tablomun yanına güzel görsel sağlayacak şekilde koyuyorum. Şehre geldim. Şehirde şunu koyuyorum. Ve yaş şeyini de alıyorum. Yan yana koyuyorum dediğim gibi. Bakalım altta var mıymış? Varmış. Şöyle küçük bir şekilde yine e, bütün verilerimi görebileceğim şekilde dilimleyicilerimi ekledim. Dediğim gibi dilimleyicinin üstüne gittiğinizde bakın yukarıda bu sefer dilimleyici sekmesi açıldı. Tablomla aynı görselde olsun diyorsam o şekilde aynı görsel gibi e, özellikleri seçebilirim. Bu şekilde dilimleyici ayarları yapabilirim. İstediğim şekilde, yani ben yaş dilimleyicisini aldım, yani yaş sütununun dilimleyicisini aldım diye ismi ille yaş olmak zorunda değil. E, artan, azalan veya işte e, veri içermeyen e, öğeleri gizle gibi veya işte başlığını değiştirme, fontunu değiştirme gibi bir sürü ayarlar yapılabilir. Öne getir, arkaya getir gibi şeyler de yapılabilir. Ee, önde hizalasın, arkada hizalasın gibi. Şimdi dilimleyicilerle benim aslında neyim daha kolay olur? Mesela bana e, yöneticim dedi ki e, ben ev hanımının kim olduğunu, yaşını, e, şey, yaşadığı şehri, mesleğini hemen e, görmek istiyorum dediğinde ben tek bir tıkla bakın ev hanımını size getirdim. Veya aynı şekilde doktoru görmek istiyorum dedi. Veya kontrole basarak hem doktoru hem de diş doktorunun e, görmek istiyorum dedi. Veya hepsini seçtim tekrardan. Kontrole basarak bu arada hepsini seçebilirsiniz.
Bu şekilde seçtim. Tek tek getirdim. Ben Lefkoşa bölgesindeki kişileri görmek istiyorum. Pardon, tabii burada hepsi seçili olduğu için şu an şey yaptı. Evet. Hepsini seçi kaldırdım. Sadece Lefkoşa'yı seçtim. Veya yaşı kaldırdım. Lefkoşa'da yirmi sekiz yaşında olanı görmek istiyorum dedim. Bütün seçenekleri kaldırdım. Ben sadece yirmi sekizi görmek istiyorum dedim. Veya tekrardan hepsini seçtim. Tekrardan hepsini seçtim. Yani filtreyi temizledim. Filtreleri temizlediğimde tekrardan e, tablom en eski haline döner. Yani tablonuzun formatı kaçtı, verileriniz kayboldu değil de e, bir tıkla filtre seçeneğinden veya sıralama seçeneğinden daha pratik bir tıkla dilimleyiciler ekleyip e, bu şekilde daha kolay işinizi görebilirsiniz. Veya diyelim ki ben buraya mesela neyse tarih ekleyelim. E, tarihi ekledikten sonra veya tarih eklemeyelim. Şuraya ekle diyorum. Dilimleyicimi birazcık yana kaydırıyorum. Hani daha rahat görebilmenizi sağlayacak şekilde. Buraya da nasıl bir kriter ekleyebilirim? Ee, mesela mezuniyet derecesini ekleyebilirim. Mesela mühendis biri için lisans diyorum. Ee, mimar için Excel'in akıllı özelliği olan daha önce bahsettiğim L'ye bastığımda tekrardan bana lisans bilgisini getirir. E, doktor için doktor için tabii yani uzmanlık yazıyorum. Diş için de aynı şekilde uzmanlık yazıyorum. Veterinerlik için yüksek lisans yazıyorum. Laborant için yine yüksek lisans olarak devam ediyorum. E, düzen olarak Y'yi büyüttüm sadece. Bankacı için doktora mezunu yazıyorum. Doktora tabii ki. <laughs> Kusura bakmayın. Denetçi için yine D'yi koydum. Doktorayı getirdi. Bankacı için yüksek lisansı koydum. Ev hanımı için e, lise yazalım. Bu sefer ne oldu? Ben L yazdığımda bana aşağıda iki tane seçenek verdi. İstediğimi seçebilirim. Yani tekrardan yazmama gerek yok. Avukat için lisans diyorum. İç mimar için doktora diyorum. Bu şekilde yeni bir sütun ekledim. Kolay bir şekilde zaten akıllı doldurma, e, otomatik doldurma e, seçeneğiyle kısa sürede ekledim. Şimdi ben bu dilimleyicilerime bir de mezuniyet bilgisini katmak istiyorum. Tablo dedim. Yine dilimleyici ekle diyorum. Bu sefer de mezuniyet derecesini seçiyorum.
Şöyle biraz kısarak ekliyorum. Yine e, düzenimi şöyle yapıyorum. Ve ben sadece doktora e, mezunu kişileri bu şekilde bir tıkla görebiliyorum. Hatta sildim ben burayı. Şöyle tabloya geldim. Toplam satırı diye bunu belirttim. Çünkü e, belirmemiş. Şurayı siliyorum. Size bir özelliğinden daha bahsetmeye çalışıyorum aslında kısaca. Ee, burada yaşların ortalamasını görmek istiyorum. Burada da toplamı görmek istiyorum. Güzel. Ee, meslekte de adeti görelim. Şimdi ben geldim buraya dilimleyiciye. Doktorayı seçtim. Alt satıra dikkatle bakın lütfen. Şu an yaşın ortalaması otuz üç nokta otuz üç oldu. Doktora mezunu üç kişinin olduğunu gördüm ve toplam maaşlarının on altı bin yüz olduğunu gördüm. Aynı şekilde lisansa gittiğimde bakın ortalama düştü. Yaş ortalaması yirmi beş nokta altmış altı şeklinde. E, lisans e, mezunu olanların sayısının üç adet olduğunu gördüm ve toplam e, maaşın yirmi iki bin beş yüz olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde kolay bir şekilde yani, e, hem ortalamayı, toplamı, istediğiniz kritere göre ortalamayı, toplamı veya işte adeti çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Dilimleyiciler işinizi hızlandırır, kolaylaştırır. Görsel olarak da e, sizin hangi kriterlere göre e, analiz yaptığınızı da e, gör, göstermeniz ve görmenize yardımcı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.